Anne babalar, bir insana, çocuğuna veya kocana, karına, bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değildir, hakarettir. Milletin içinde e, şöyle yapma, böyle yapmamak lazım, o yanlıştır demek öğüt değildir. Hakarettir, aşağılamaktır. Çok şakacı insanı ciddiyete hiç kimse almaz, ciddiye almaz. İnsanları güldürme sevdalisi olan tiplere Allah Resulü'nün ifadesiyle münafıklık alametidir diyor. Güldürme, eğlendirme sıfatı münafıklığın sıfatıdır. İnsanı ciddiye almazlar, şakacı insanı. Edep seni saran elbise gibidir, unutma. Esas elbise pamuklu, plastikli değildir. Elbise takvadır, elbise edeptir. Başka? İyilikle hür adamı bile köle yaparsın. <laughs> Anladık mı bunu? İyilikle hür bir adamı bile köle yaparsın kendine. Nasıl yaparsın? El insanu, İnsan nedir? Abidül ihsan. İnsan odur ki ihsana kuldur. Yani aldığı şeye mahkum ediyor. Onun için iyilik etmek hür adamı bile kendine bağlarsın. Başka? Kıskançlık ruhun hapishanesidir. Allah kimsenin başına vermesin. Kıskançlık ruhun hapishanesidir. Başka? Midenizi hayvanların mezarlığı yapmayınız. İnsanlar ölünce nereye gömerler?
Toprağa.
Toprağa. Hayvanlar ölünce, kesince nereye gömülür? Mideye. Midenizi mezarlık yapmayınız.
Fazla yememek mi oluyor?
Yememek. Sakın maddi ve manevi şeylerin kölesi olma. Allah seni hür yaratmış. Sakın maddi ve manevi şeylerin kölesi olma. Seni sende bulunmayan özellikler ve değerler isnat ederek yüceltene bir gün gelir yapmadığın suçları da üstüne yıkar. <clears throat> Geylani Hazretleri diyor ki, Abdülkadir Geylani Hazretleri Kuddüse Sırrı, bugün insanlar överler, yarın söverler diyor. Unutma, sende olmayan özellikler, özellikleriyle seni övenler, yarın sende olmayan suçlarla iftira ederler. Aynı tipler.